Taksi lazımdır abi. Arkadaşlar selamun aleyküm. Hepiniz Truckers MP ETS 2 Multiplayer videosuna hoş geldiniz. Bugün hop Calais'teyim. Duisburg'a doğru taksi ile Renault Symbol, Dacia Duster, Dacia Logan karma karışık bir araç. Hala çözemedik bunun ne olduğunu. Arka taraf Symbol, ön taraf Dacia Logan'mış. Şöyle göstermiş olayım sizlere, biraz geri al abim. Heh. Ön taraf Dacia Logan diyorlar veya Sandero diyorlar, bilmiyorum. Arka taraf Renault Symbol diyorlar. Karma karışık bir araç yapılmış. Hala çözemedik aracın ne olduğunu. Her neyse Calais'teyim. Duisburg'a doğru gazlayacağım ama ölümüne gazlayacağım. Sürekli 110'la gitmeye çalışacağım ve paso sollayacağım abi bak. Sürekli sollayacağım. Göreceksiniz, sinyali kıracağım. Sol sinyali kırıyoruz bugün abi. Sürekli sollayacağım. Hop hop hop. Nereye solluyorsun? Nereye solluyorsun lan? Nereye solluyorsun? Şehir içinde nereye soluyor? Kamil. Aynadan görmüyorsunuz belki, şeyden, kameradan. Bak bak bak, bana çarpıyor bak, Kamil'e bak. Gel gel. Senin ağzı... Oha speed var lan. Oha speed'e bastı. Adam speed'e bastı. Vallahi hocam speed'e bastı adam. Lan speed'e bak adamdaki. Vay çakala bak. Lan oğlum ne yapıyorsun? Abi speed var, her şey var adamda. Oha oğlum ne biçim gidiyor. Dur ona yetişelim. Dur dur dur. Ona bir yetişmem lazım hemen. Adam fena gidiyor. Basa basa gidiyor speed'e. Dur dur dur. Nereye gidiyorsun sen? Gel buraya gel. Bu da önüme atlamaz inşallah benim. Ha, şurada bir duracağız. Güzel. Tamam durduk. Aa bu da kafadan. Oha neler oluyor oğlum? Lan yavaş yavaş. Yavaş. Al ortalık karıştı yine bak. Lan oğlum bizim önümüzü niye kesiyorsunuz siz? Biz size ne yaptık? Bak korna basıyor bir de herkes. Aa ters yönden biri geldi. Bak bak çakma polislere bak. Bak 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 çakma polisler yol kesiyor. Bak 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 bir de bunlar çıktı herhalde bak. Çakma polisler yol kesiyor. Mükemmel. NCZ falan da var herhalde bunlarda. Aa vallahi çakma polisler yol kesiyor abi. Olaya gel. Bak polis olmuşlar. <laughs> Sahte polis olmuşlar, yol kesiyorlar. Ters yöne giriyorlar, yandan giriyorlar, sağdan giriyorlar. Beyler bu dakikayı herkes videonun altına yazsın, bunları banlatalım. Bir de şu Speedek'in olayını yazın, onu da banlatalım. Bu gitmeye çalışıyor. Abi benim ışığı beklemem lazım. Heh, yeşil yandı. İlerleyeceğim. Çekilsene oğlum, benim yolumu ne kesiyorsun? Çakala bak ya. Bizim yolumuzu kesiyor. Sen kimsiniz lan? Oğlum sen kimsiniz de Kaçak TV'nin yolunu kesiyorsunuz? Sen kimsiniz? Bu öndeki bazen basıyor bazen basmıyor bak. Hafiften böyle dokunduruyor bazen. Anlamadım. Bunda çok ilginç bir olay var bu öndekinde. Çözebilen yazsın. Bak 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 bak. Şöyle korna basayım. Dur bir dakika, bekleyeceğim ben onu. Azıcık bekleyeceğim abi. Ben onu bir görmek istiyorum ondaki olayı. Oğlum Amerikan park yapmış ama çakarları yanıp sönüyor. Nasıl oluyor bu? Hadi lan seni bekliyorum. Aa sürüyor, geldi. Şöyle yola çıkayım ben. Geliyor geliyor geliyor. Hileye ayar çekti galiba, öyle geliyor. Abi bu biraz manyak ama ya. Akıllı değil bu. Bu biraz manyak abi.
Adam var ya, benimle uğraşıyor bak, benimle uğraşma. Ha böyle çakarlar adama. Kamil, artist. Bakalım basacak mı speed'i? Şu an 110'la gidiyorum. Başka da vites yok zaten bak 110. Yetişirse bir bokluk vardır ama yetişemiyor şu anda. Yok şu an normal normal geliyor çocuk. 110'la gidiyorum gördüğünüz gibi. İnsan gibi geliyor. Abi orada bir hızlanması vardı. Bunun hiç normal değil. Ben onu söyleyeyim bak. O hızlanma normal değil. Köprünün çıkışında, Calais çıkışında o normal değildi. Ben size söyleyeyim. Var abi bunda bir ufaktan bir şey var. Arada basıyor bence. Yollar açık. Bulutlar mükemmel gözüküyor. Oyunun böyle akşama doğru olan saatinde bulutları 3 seçeneğini yaparsanız, Skybox'ı 3 yaparsanız konsoldan çok güzel duruyor bence bulutlar. Bilginiz olsun. Bu çocuk bak bir hızlanıyor bir yavaşlıyor gibi sanki, bir kapatıyor mesafeyi bak. Oğlum ben mi süremiyorum acaba lan? Ama benzinlikte biraz trafik var. Burada bir sollama vakası olacak. Hop hop. Kamil. Burada bir yavaşlayalım. Bu arkamdaki yavaşlamayacak büyük ihtimal. Bana vuracak. Hayret lan, durdu. Vallahi durdu, helal olsun ha. Taksi lazımdır abi. Benim burada sollamam lazım da. Bak bu öndeki sola dönecek galiba. Ya şu sinyaller, fren lambaları o kadar belli olmuyor ki anlatamam size. Aha kaza oluyor. Aha. Aha çıkışa bak. Geri zekalının çıkışa bak. Öyle bir çıkış mı var oğlum? He, öyle bir çıkış mı var benzinlikten? Hem ters yönden çıkıyor hem yola bakmadan çıkıyor. Şunu şurada bir sollayalım mı artık? Aynen bir sollamaya çıkalım. Full sollamalı yolculuk dedik. Şunu da sollayalım mı? Karşıdan geliyor mu biri? Geçer miyiz? Geçemem herhalde. Arkadaşlar geçer miydim? Sizce geçer miydim? Yok, riske gerek yok. Burada bir daha çıktık sollamaya. Görüyor musunuz? Riske gerek yok abi. Bir daha girdim. Bir daha girdim. Yine karşıdan gelen var. Bu çocuk rahat durmuyor bak. Gel gel sen de gir gel. Gel. Adamın koyup kafasına girdi. Üstüme düşüyordu. Oğlum bana basma. Adam karıştırdı ortalığı. Bana ne basıyorsun korna? <laughs> Adama yol verdik girdi, o karşıya girmeyi tercih etti. Lan ne kadar keyifli video oluyor bugün. Vallahi tam vaktinde çekiyorum herhalde videoyu. Lan direksiyon niye dönüyor kendi kendine? Şimdi şunları da bir paket edelim. Bu aralar bayağı bir bu araçla video geliyor çünkü böyle taksicilik yapmak çok hoşuma gitti benim. Duisburg Calais gelmiyordu ama bayağıdır. Onu söyleyeyim ama bu araçla geldi, kusura bakmayın. Siz yorumlarda yazın yine, ben sizlerden gelen yorumlara göre hareket ediyorum elimden geldiğince. Videonun başına da yazıyorum, hatta söylüyorum. Hop hop hop.
Kamil ne yapıyorsun? Düzgün sürün lan. Ben öyle sürüyor mu? Karşı şeride geçiyor mu? Alo. Böyle süren çok var abi. Ayar oluyorum o tiplere. Böyle sağlı sollu. Sanki bütün yol onunmuş gibi şu şekil bakın göstereyim yol boşken. Böyle sürüyor veya adam buradan gidiyor böyle. Veya bir de şu var. Tam böyle şey gidenler var. Sollayanı banlatacak şekilde sürenler var. Tam böyle çizginin sağından, dibinden böyle. Abicim yol bomboş. Şerit kocaman. Kenardan gitsene tırınla. Oğlum bak. Gördünüz mü? Söylemek istediğim olay bu. Şöyle gitsene oğlum kenardan şu şekilde. Sollayana da kolaylık olsun hem. Manyak lan bu millet. Bak bu kırmızılı bana vurabilir. Yok, güzel geçti. Dedim vuracak herhalde. Yok dedim sonra. Vızır vızır geçiyor millet şöyle diye yanımızdan. Taksi lazımdır abi. Telsiz de açık, hiç anons gelmiyor abi. Müşteri yok. Taksilere zam geldi tabi. Açılış ücretleri 20 küsür lira oldu galiba. Ondan dolayı 20 lira mı oldu bilmiyorum da öyle bir şey oldu diye hatırlıyorum en son. Ondan dolayı müşteri gelmiyor abi. Taksilerin yeni modasını yapıyorum şimdi sizlere. Durduğunuzda el freni çekiyorsun, kontağı kapatıyorsun. Yeni moda taksicilik abi. Dizel pahalı, benzin pahalı. Haliyle böyle. Sen duramadın mı? Kıyamam sana. Al geri al. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Tırın çok güzel olmuş lan. Vallahi beğendim ha. Harbiden rengi falan, ışıkları mışıkları süper olmuş. Normalde çok sevmem böyle acayip şeyler ama o kadar güzel yapmışsın ki. Bayıldım. Kesin Türk. Bu arkadaşa da selam olsun. İzliyorsan dakika ile birlikte yaz. Bu tır benim abi de. Bendim de o veya. Ama sallamayın tabii kıçınızdan arkadaşlar, affedersiniz de. Bazen oluyor çünkü adam o değil mesela, ben benim diyor. Hoşça kal, hoşça kal. Sollamalı yolculuk oğlum. Yolla bir taksi yolla. Sesim de mükemmel. Aa döndü geliyor biri galiba. Yok bu başka, Onur. Onur SS. Kardeşim Eskişehirli. Beni sollayamazsın sen. İstediğini yap, beni sollayamazsın. İstediğin kadar zorla beni sollayamazsın. Ama ban yer. Hatalı sollama yapar beni sollarsa. Şöyle kaçalım abi kenara. Kodum üstüme geliyorsun bak ya. Kocaman yolda üstüme sürüyor. Bak. Bunlara kafadan gireceksin. Haddini bilecek, banları yiyecekler. Ama ben insan gibi iyilik yapıyorum böyle. Ortadan değil de kenara kaçıyorum. O adam bana gelip kafadan vursa, ben böyle gitsem bana hiçbir şey olmaz abi. Takla atarım, o anlamda değil. Ban yeme konusunda. O ban yer. Ben kenara kaçmak zorunda değilim kardeşim. Ben şeridimde gidiyorum zaten. Adam üstüme geliyor ya. Rahatlığa bak. Küfür ettiriyorlar bir de. Küfriyat, hafriyat yasaktı oğlum burada. Çıldırttılar beni ya. Hafriyat yapıyoruz, küfriyat yapıyoruz bu aralar. Yolla. Bir taksi yolla. Bak bak sollamaya bak. Allah Allah. Lan bu iyiymiş ha. Bir de hız limiti olmasa var ya çok tatlı olur. Yemin ederim müthiş olur.
Ne bu? Radara mı yattın? <laughs> Radara yatmış kendince. Bari şeyi yapsaydın, o mavili beyazlı Calais çıkışında önümüzü kesen Skoda'lar gibi yapsaydın aracına. Sahte radar yapalım mı arkadaşlar bir gün? Bence çok güzel olur ha. Zevkli olur da sabit duracağım için bir anlamı olmaz. Gel. Yol verdim gel. Ya ne yapayım daha, ne yapayım yani? Ya şerit dışına taşırdım kendimi sırf ban yemesin diye. Ben şimdi onu raporlamazsam ban yemez. Bunları sollayacağız abi mecburen. Durmak yok çünkü. Ben senin yapacağını kornaya basıyor bir de. Bir arkaya bakalım, gelen var mı giden var mı? Gelen giden yok, geri alalım. Anası aracın ya. Vallahi billahi ne güzel gidiyorum. Ya sollamama engel oluyor, batıyor galiba. Şaka gibi ya. Şu düz yolda başımıza gelene bak arkadaş. Geçiyorum abi ben seni, eyvallah. Allah belanı vermesin. Ne oluyor? Oğlum sen kimsin? Arkamdaki Onur var ya, sen harbiden harbiden helal olsun senin şoförlüğüne lan. Vallahi çocuğa helal olsun. Sırf solluyorum diye çocuk yani kolaylık sağlıyor. Olması gereken de bu zaten bu oyunda. Bu oyunda bunu yapan olmadığı için düzgün süren arkadaşları öne çıkartıyoruz. Ama halbuki olması gereken bu. Bakın hatalı sollayana ben yol verdim mesela. Kenara kaçtım kaçabildiğim kadar. Sollayanlara her zaman yol vermeye çalışıyorum. Fren yapıyorum, sinyal veriyorum geçsinler diye. Ama bu oyunda bunu yapan yok. Millet sollanınca önüne kırıyor insanların. Böyle bir sıkıntı var bu oyunda. Allah Allah, Allah Allah. Yolla, bir taksi yolla. Taksi lazımdır abi. Taksi. Hiç müşteri yok abi. Neyse yakında otobüs modu geliyor inşallah. Truckers MP'ye gelirse ya Rabbi, aylar oldu artık. Ya bir şeyi duyurduktan sonra artık bir ay içinde gelsin değil mi yani? Canımız çıkıyor abi Truckers MP'nin söylediği, duyurduğu şeyleri beklerken. Neyse ki hafta sonu eğleneceğimiz pazar günü bir etkinlik var. Canlı yayın olacak bu arada saat 19'da. Pazar günü 19.00'da herkes YouTube kanalımdaki canlı yayına gelsin. Saat 19'da YouTube kanalıma girin, zaten canlı yayını göreceksiniz. Yumurta bulma etkinliği var arkadaşlar. Yumurtalar saklanıyor haritalarda, haritanın belli bir bölgelerinde. Biz de bunları buluyoruz. Kazanana 25 euro veriyorlarmış abi. Parasında değil, eğlencesindeyiz. Ama abi kazanalım artık ya. Birazcık şöyle kazanalım abi. Adımızı bir duyuralım istiyorum biraz daha böyle yabancılara özellikle.
Hafta sonu herkes etkinliğe gelsin. Mutlaka böyle 400-500 izleyen oluyor. Kurallar serbest, ters yön yok. Ters yön yapabiliyorsunuz yani. Hız limiti yok. İstediğiniz kadar basabiliyorsunuz, makas atabiliyorsunuz falan. Mükemmel bir yumurta bulma etkinliği var arkadaşlar. Herkes bu pazar 19.00'da YouTube kanalıma girip canlı yayına gelsin. Herkesi bekliyorum. Hadi bakalım. Kimler gelecek yoruma yazsın şimdiden. Ben geliyorum abi canlı yayına diye. Hemen bu dakikayı da yazın. Hemen canlı yayına bekliyoruz abi pazar. Taksi lazımdır abi. Ben sizi nasıl sollayacağım burada? Çok riskli. Araya girmem lazım, giremem. Karşıdan da sürekli bir gelen var. Ben bunu sollamıştım az önce. Öyle bir kaza yaptım ki. Bak bak, üstümüze sürüyor. Hala üstümüze sürüyorlar. Şurada geçer miyim acaba? Vallahi bastım da geçemezsem geri gireceğim. Oo, viraj var. Yok abi yok. Vazgeçtim abi. Ben bu virajda bu aracı kontrol edemiyorum çünkü. Sorunlu bu araç biraz. Şurada geçer miyiz şimdi? İkinci bir sollama denemesine çıktım. Artık yani geçiyorum. Basma gaza da geçeyim. Ya ananın senin ben. Ban sebebi aslında şu çocuğun yaptığı ban sebebi ama işte millet bilmiyor abi. Bilmiyor. Yine arkamdaki çocuk solladığım yeri sollamayı bitirmeden kapatmadı. Bu çocuğa harbiden helal olsun lan. Vallahi de billahi de helal olsun lan. Onur SS beni bul kardeşim sen. Bak sen beni bul. Umarım sırf beni görüyorsun diye böyle sürmüyorsundur. Umarım hep böyle sürüyorsundur kardeşim. Harbiden helal olsun sana bak. Bir insan sollamaya çıktığında öndeki kişiyi tamamen geçmeden onun sollamaya çıktığı yere girmeyin hiçbir zaman. Çünkü böyle yüzünden o çıktığı yere tekrardan geri dönebiliyorsunuz bu şekilde yaptığım gibi. Görüyorsunuz abi, çok var oyunda böyle değişik insanlar, bilmiyorlar. Sollamaya çıkıldığında karşıdaki kişi yoksa yol vermeniz gerekiyor, zorunlu. Yol açıkken sollamaya çıkıyorum ve bana yol vermek zorunda. Ama vermiyor işte, vermiyor. Blocking'e giriyor, tehlikeli sürüşe giriyor yaptığı hareket. Burada bir trafik var. Bizim önümüzde gibi duruyor bu trafik. Abi burada sollasak ne tatlı olur şimdi, biliyorsunuz mu?
İşte klasik Duisburg trafiği bu. Çektik el frenini. Bakalım şu trafiği bir göstereyim size. Akşam trafiği var şu anda. Buradaki ışıklardan dolayı şöyle göstereyim abi. Öf. 100 kişiden fazla var burada rahat. Şuradaki ışıklardan dolayı burası kilitleniyor kalıyor abi. Maalesef. Hafiften ilerliyor. Ha, öndeki de gitti. Anasın kadar yolu var onun. Kusura bakmayın ama hak ediyor arkadaşlar bazıları böyle. Gerçekten küfürü hak edenler var bu oyunda. Ya çıldırıyorum artık böyle. İçimde kalmasın edeyim bari. Kusura bakmayın ama mübarek ayda diyoruz. Sinirlendiriyorlar ya. Karnım da ağrıyor zaten. Bak midem ağrıyor. Yani hastalığım daha geçmedi. İlaç kullanıyorum. Beni delirtiyorlar ya. Neyse arkadaşlar, ticari videomuzu burada noktalayalım. Güzel bir beğeni atarsanız sevinirim. Bu trafik çünkü yarım saat sürecek. Şu kardeşimizi göstermek istiyorum. Onur SS. Sana helal olsun kardeşim. Eline koluna sağlık. Vallahi kralsın, cansın. Çok güzel sürdün. Tanımıyorum etmiyorum. Harbiden helal olsun. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Çok eğlenceli bir video oldu. Devamı gelsin diyorsanız hemen videoyu beğeniyoruz. 3000 beğeni gelirse ticari taksiyle böyle gazlayacağım. Çılgınca söveceğim abi millete. Çünkü çok keyifli oluyor. Lan Iveco git, bu tip ne, git. Bu ne oğlum lan? Sansür. Sansür yok mu sansür? Evet, sansürledim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bak nereye giriyor. Bak nereye giriyor. Yol verdik sanki.